Kanka ananı satayım otomatik dedik.
Tam gaz başlattım ben. Emrah!
Efendim.
Tam gaz başlattım.
Tamam başla başla.
Karşılaşma bulundu.
Svarleç kim ya?
Evet gelelim.
Discord'da değilim şu an. Tuk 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 niga. Tuk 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 niga kimmiş? Abi ne için üç dakikaya keşke direkt başlasın. Oğlum üç dakika bekliyoruz işte, dur.
Seç daha.
Nefeslerini son defa tutacaklar.
Hadi başlat başlat.
Geçtim ya oğlum.
Sen kim köpek Viper oynamak.
Ben Viper oynarım. Viper benim göbek adım. Geliyorum ben iki dakikaya. Lavaboya gideceğim.
Aynen. Allah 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 Allah. Oo, karşı takım da tam takım ha. Neon Neon saplar geçer. Oğlum bizim Neon da sağlam lan, iki yüz seviye diyor, Allah Allah. Emiş'in bu seviye yaptığına bakma, beğenmiş, gece gündüz oynuyor.
Fazla uzatmayalım bro. Daha önemli işlerim var.
Evet geldik beyler. Tak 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 tak. Ghost'a geç. Şunu da aldık, tamam.
Sen mi yemek yiyordun?
Ne?
Yemek mi yiyordun?
Yo.
Tabak sesi duydum.
Yemek yok ha. Evet geldik beyler. Emcük gene A F K. Yavşak yine gelmiyor. Bıktım artık emcükten. Beni satıp gidiyor.
Geldim.
Aha ses sistemi.
Silah alamadım. Kanka bir şey diyeceğim. Bu şey C S iki yayınları da yapalım ya.
Orada.
Millet C S iki de istiyor, onu diyecektim.
Olur olur bakarım.
İstiyorsan yapmayız yani gene.
Olur bakarım. elli fade.
Spike ortada düştü.
iki kişi mid, iki kişi mid. iki kişi mid.
Ya adam yükü üstümden gelmiş bir de, piçe bak.
Öldü.
Az hızlı oynayın ya.
Neon mama koko.
Hızlı oynayın az iki dakika.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ghost yamuk duruyor amına. Oha.
Dört ölü. Ultim hazır. Spike bende.
Bak piçe bak, arkadan geliyor bir de.
Adam güzel oynadı.
Oğlum yamuk bakarak oynadılar.
Yamuk silah ya.
Kanka bir gençler bir şey diyeyim. Yayınları artık şeyden mi açalım? Ee, nasıl desem kanka, yayınları artık hani dikey mi açsak?
Ne?
Bazıları diyor ki abi dikey de açsan güzel olur diyor.
Ha yok oğlum ne diki ya Allah aşkına ya. Kim dike yayın izler? Bir kişi der onu.
Yo, izleyen var oğlum, adam yüz elli otuz bin izleniyor neredeyse yayın sonuna kadar. dört saatlik yayında.
Yok oğlum ya.
Bence dikey sarar ya.
Öldürüldü.
Bir bela da ben mi atıyorum? Bela salsanız ha. Salmayın ya da oynayın. Aleykümselam Keremse hoş geldin.
<laughs> Aleykümselam.
<laughs> Sus lan.
Sey Sakin
Bir düşman kaldı.
Sus.
Abi bak da şu an ee, gümüşteyiz.
Hoş geldin Keremse, hoş geldin.
Gümüşteyiz.
Nasıl dönüyorsun?
Oo Zodiac hoş geldin kardeşim. Hoş geldiniz beyler. Vallahi kusura bakmayın yayına bir iki gün yayında yoktuk.
Oy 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 oy, bizim Reyna çakıyor ya.
Ondan dolayı işlerimden kaynaklı ondan dolayı
Ayıp oluyor.
Ekip çalışması yapıyoruz, tamam.
Ah aldım sonunda. Aldım sonunda bak.
Bir kahramanlık yapmaya kalkıp batılmasın.
Yippee.
Spike alalım gidelim. Yayından da çıkmazsanız sevinirim arkadaşlar.
C C S iki yayını gelsin mi gençler?
İzleyin yani. Eğlencelerimiz oluyor.
Oyunu oyunu videosu falan.
Birazdan şey yapacağız.
C S ikide de yayın açarız, oyun açarız.
Ee, seni bekledik abi.
Sıkıntı yok.
Allah razı olsun. Abi bir iki el sonra şey açacağız. Ee, herkesi alacağız yayına. Bilginiz olsun. <clears throat> Ayarlar.
İkimiz limit tanımayacağız Reyna.
Bakayım. Ayarlar doğru.
Her silahta bir desen olunca var ya bir insan bir tuhaf oluyor amına koyayım.
Ben kaçar.
Yayın çıkış. Tamam. Tamam tamam. Dereceli mi girdin abi? Yok şu an dereceli değil. Abi abone oldum. Yapmadın abi. Yapayım yavrum.
Ne?
Ben kaçar.
Yaptım. Siz isteyin yeter ki ben yaparım gençler. Aa, ayıpsınız. Bir, bir el daha dereceli gideceğiz.
Ya ananı satayım.
Ondan sonra oda açacağız beyler.
Nesquik kim ya?
Gelmek isteyen gelebilir. Şu an tam gazda elimiz ısınsın diye.
yüz kırk yedi Sage.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Obidik gırtlak, obidik gırtlak, obidik, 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 obidik.
O bir de gırtlak ne oğlum?
Nerede abi o? O da V S mi Ekin abi?
Ne o bir de gırtlak?
Aynen aynen V S olacak.
Hızlı hızlı.
Oğlum nasıl vurdu beni ya? Şu an beş değiliz. İlla ki yayından gelen olacak.
Hadi hadi hadi.
Yayından gelenleri alacağız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çekilin yolumdan. Hızlı hızlı.
Adam bela attı. Adam bela giriyor vallahi.
Bela değil lan, üç vurdu üç.
Ha üç vurdu.
üç vurdu üç vurdu.
Bu yarının son turu.
Teşekkürler Salih. Allah razı olsun.
Pinti olma.
Ha bu Phantom vurduruyor lan.
Gel.
Can, kalmaz
Maç bitti. E, maç bitsin. Bir el bir rekabet atalım. Ondan sonra gelirsin yavrum. Sıkıntı yok. Durumunu düzeltmemiz lazım.
Gelmek isteyenler varsa gelebilirler bak, hani bir şeyimiz yok.
Aynen öyle. Bronz iki pik oldu. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu an e, rekabet değil de e, maça girdiğimiz zaman gelirsin.
Ben kaçar.
Yani oda açtığımız zaman.
Ya Ahmet pikleme yemin açmışlar lan. Piklemiyorlar Ahmet'ten ya.
Hadi hadi ah, hadi. Kızdım ama.
Yemedi.
seksen.
Oğlum elektrik çarptı ya.
Spike B'de düştü. Ayakta
Peki önce,
Ah be.
kalan son oyuncu.
öncelikli kıldım. Niye öyle oluyor ya? Discord mu açık yok. Öncelikli kıldım daha rahat oynayabilmek için.
Ora gelmeyecek, ora gelmeyecek.
Kaç saate beraber gireriz? Yok. Abi bir el biter. El bittikten
Bir düşman kaldı.
Bay bay.
sonra bir el rekabet atarız. Ondan sonra gelirsiniz zaten.
Ee, bir dakika, burada değil ayrıntılar.
Tek tabanca.
Ultim hazır. Hızlı hızlı. Beterini de gördüm.
Karşı takımdaki jet sattı.
Taraf değiştiriliyor.
Normal yapalım ya bunu.
Son sayı.
Neon, asıl dehşeti ben saçıyorum sanırdım.
Normalde.
Ne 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 normal lan?
Yayında olduğumuz için.
Ne normal yapıyor?
Ya ben başka bir şey yapıyorum ben ya.
Ne yapıyorsun lan?
Başka bir şey la. Şeyle ilgili, görev yöneticisiyle ilgili ya. Benimkisi.
Anomali şerif falan var mı bizde?
Ben de reka gireyim o zaman. Gir gir kardeşim, sıkıntı yok.
Oğlum niye hiç konuşmuyorsunuz ya?
Aleykümselam, hoş geldin Limor.
Gir gir, sıkıntı yok. Den dene den den. Yayından çıkmayın ama bak ondan sonra kaybediyorsunuz.
İyiyim sen.
İsterseniz rekabeti ben de geleyim varsayımım iyiyse çalarım seni.
Bakarız oğlum, az biraz bekleyin bir dakika oğlum.
Tamam.
Rekabet kazıyoruz, rekabet.
Gel abi bak ismim abi.
Bugün rekabet kasacağım.
P H Y P H O R gelebilirsin yani, sıkıntı yok.
Zehir yükseliyor.
Ben sikerim lan smoke.
Kafalara dikkat.
Abart abart onun abart.
Zehir perdesi indi.
Anasını nikahı ya.
Yolumdan çekil.
Bana geliyorlar ya. Can var mı?
Omun da orada, Omun da orada, Omun da orada, Omun Omun.
Ah! Öldü.
Canım yok. Götüm tutmuyor.
İkisi de main.
Vur lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam aldı. Main de main de. İkisi de main de.
Götüm tutmuyor. Tamam.
Bir düşman kaldı.
İstek atarsa ben sana istek atarım sonra.
Spike yerleştirildi.
Öleceğim. Efendim. E sen atan sen misin lan? Ha tamam.
Helal olsun, hadi görüşürüz.
Tek tabanca.
Bitti maç. beş sıfır lan.
Kanka.
Savunucular kazandı.
Yoluma çıkanların
Kanka o nasıl bir isim ya?
Amındal.
Ya o nasıl bir isim abi? O nasıl bir isim?
Oğlum Riot da kabul etmiş yani. Ne yapacak bir şey yok.
Hani o nasıl bir isim ya? Abi düzgün bir isim koyun, o ne ya?
Oğlum Riot da kabul etmiş yani. Bir, bir şey diyemem.
Riot'un amına koyayım ben ya. O nasıl bir isim oğlum ya?
Nasıl bir isim bakayım ama.
He söyle söyle.
Abi ben de geleyim mi? Aras gel.
Söyle söyle.
Rekabet gireceğiz. Dur bakayım.
Aras geliyor bana yalvarıyor, sonra sana geliyor bak Aras.
Ama sen bak ayı ayı abi ben diyor bak. Aras sen benim yayınımı izlemiyorsun ama ailede gelmeye çalışıyorsun. Ayıp ediyorsun bak.
Aynen ilk bana ilk bana geliyor diyor olmuyor.
Emoş abi, Emoş abi.
Baktı Emre abi almayacak, ondan sonra direkt sana geliyor kanka.
Olma.
Emoş abi seni dışlamıştı şey.
Efendim. Kim?
Göküç abi.
Ne?
Emre abi seni dışlamıştı.
Emre beni nereden dışlamış ya?
Biliyorum.
Kim ben mi?
Nereden dışladın lan beni?
Hatırlıyorum.
Ben ne zaman dışladım oğlum?
N- sen, nereden nereden dışladın lan? Piç.
Bilmiyorum ki.
Hatırladı hatırladım. Hatırla.
Adam hatırlamadı ki amına koyayım.
Dışlamış şey yayında yayında.
He, Emrah ben dışarı doğru.
Ben dışladım.
Evet Emrah sen dışladım ben evet biliyorum.
Ben ne zaman dışladım lan?
Ne zaman?
Ya bir git başımdan. Ben mi dışladım mı o mu beni dışladı?
O seni.
Oğlum ben ne zaman bunu dışlamışım?
Ha o sen.
Bu hiç ala hiç olmayacak olay şu an konuşuyorum.
<laughs> Vallahi hatırlıyorum dışladı. Ben de geleyim mi falan yazıyordu. Hatta Emoş abi diyor ben gelmeyeceğim sen gir diyordu.
He, hatırladım hatırladım tamam.
Ne zaman lan?
Başla başla.
Yayında.
Ben hatırlamadım.
Tamam olsun, sen hatırlama başla.
Adam geliyor. Aras geliyormuş. beş yedi dakika bekle.
Aa, oha oha başla başla.
Enken enken vakit girmiş mi yok.
Rekabet başla, rekabet. Rekabet başla.
O zaman Aras sen de şeye geleceksin.
Dört kişi rekabet nasıl gireceğiz ki?
Rekabet rekabet.
Ee, üç kişi var.
Rekabet rekabet.
Dört kişi.
Aha.
Aa.
Gel Limol gel. Gel gel.
<laughs> Gel.
Bir kişi daha lazım.
<laughs>
Ne yapayım oğlum da Allah Allah.
Aras hadi Aras çabuk hadi.
Bir kişi daha lazım.
Aras. Aras yerlerin dolu ya Aras çabuk bak ben sana söylüyorum.
Kodu açsana mal.
Hangi kod?
Kur
Grup kodu. Grup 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 grup. Aras bak grup grup kodunu açıyorum. Açtığım an sıçtığım andır. Ben sana söyleyeyim.
Aç da.
Açtım. C N D dört yüz on yedi.
Yapıştır gitsin oğlum, ne söylüyorsun ya?
Oo, hatta iki diyor. Ben bilmem Aras bak yerin gidiyor. Ben sana söyleyeyim. Ondan sonra abi ben dersin. Ondan sonra karışmam. Söyleyeyim baştan ya. Habibi. Abi bu. Kaldı iki oğlum, hatta iki diyorsun. Şimdi iki dakika geçti. Kaldı iki diyorsun. Allah Allah. Senden ne dediğini bilmiyorum bak Aras.
Oğlum yer varsa gelirsiniz. Yer yoksa dolarsa direkt darılmayın.
Tamam, az geliyorum beklen başlatma maçı.
Düzgün oynayacak adamlar gelsin ama. Hani rekabet kasıyoruz zaten.
Ben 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 düzgün oynarım oynarım.
Yok sen çık abi.
Tamam çıkayım abi.
Sen, oğlum şaka yapıyorum dur.
Abi istersen kariyerime bak kabul et.
Kariyerine baksak mı oğlum? Bronzdasın amına koyayım.
Tamam olsun sen bak.
Hayır ben bakmak istemiyorum.
Üzüldüm.
Niye üzülüyorsun?
Bilmiyorum canım istedi.
Bakmak istemiyorum.
Tamam haklısın abi.
Bakasım yok.
Tamam abi.
Zorlama beni.
<laughs> Tamam abi.
Bana yavşama.
<laughs> Yalan abi.
Ya oğlum Pro Max'in de şeyi yok mu abi? Oğlum sen yayını izlemiyor musun zaten? Sen niye yayından kodu yapıştırıp gelmiyorsun?
Romex kim lan?
Bizim arkadaş.
Maşallah.
Aras sen de gel abim, Aras gel. Oynayamayacak. O, bak Aras, bak size bir şey diyeyim. Ondan az vuranı atarım gruptan ha.
Oh çok iyi.
Beni de mi atar?
Tamam tamam çok iyi.
Aras nerede lan? Ar
Beni atma bak. Bak küserim.
Sesin niye sen şey hem Aras'mış anasını. Ben de Aras'ı bekliyorum. Emre gelse.
Abi son tek bir şey diyeceğim.
Takıma bak ya. Yücelik var.
Abi sen mi?
Gümüş var. Altın var. Bronz var. Bronz var. Tamam güzel. Biz ayva yedik zaten. Karşı takıma bir sürü yücelik gelir. Ay hep bok yeriz.
Abi sen bana güven ya. İyi olmasam gelmezdim zaten.
Zor niye bu ranktasın?
Ha senin sesin niye şey cızırtılı geliyor?
Bekle kapı aç.
Çok cızırtılı geliyor.
Al abi kariyerime bak.
Bir dakika durun. İki dakika.
Akke dakke.
Romex abi. Şey diyeceğim.
Hı.
Ondan aşağı vurduğum maç bul iki yüz lira.
Ondan bir zahmet aşağı vurma yani.
Yani o, o şeyde yani. Rütbede. O eloda.
Sümür, sümür fiyatı.
Sümük mü? Bu dikey mi yayını açsak artık ya? Yatay öyle fazla izlenmiyor. Benim bildiğim kadarıyla. R G X kelebek gelmiş, alamıyorum.
Hadi başlayalım. Niye bekliyoruz?
Emre'yi bekliyorum. Grup bende değil ki.
Emrah! Bir Recep İvedik gülüşte yapsın tamam.
Emre'yi bekliyorum ben. Grup bende değil.
<laughs>
Bir saattir bekliyoruz yani. Emre hala gelmedi ki.
Abi başka bir işler mi karıştırıyor yoksa?
Arıyorum şu anda.
Kendi bankasını ara. Ee, yani şey açsın sen.
Meşgule attı piç ya. Haydi ya.
Onu bilmiyorum, internetten bak. Oğlum elmas, oğlum yücelik adamın ne işi var la?
Adam çıldırıyor. Bir gel lan gel.
Bir rahat bırak lan. Vallahi internetten bak.
Emre bir saat seni